Gülşen İnce, Now Haber. Ee, şimdi bu ziyaret vesilesiyle bir kez daha gündeme gelecektir. Ee, rakip aday e, Murat Kurum ziyaret ettiğinde efendim sizin bir cümleniz olmuş. İstanbul için bir şans demiştiniz. Ardından da geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf karesi çokça eleştirilmeye başlandı.
Evet.
Siyasi renginizi belli ediyor musunuz? E, çünkü bu yorumlara neden oldu. Şimdi söz hakkı doğduğu için soruyorum size. Bir de diğer İstanbul için adaylara da randevu vermediğiniz iddia ediliyor. Bu iddia doğru mudur?
İ B B Başkanı İmamoğlu, Fenerbahçe'nin ardından Galatasaray'ı ziyaret etti. İmamoğlu'na otuz dört numaralı forma takdim eden Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Murat Kurum ile verdiği kareye ilişkin soruyu da yanıtladı.
Tabii sorunun e, e, maksadı ve içeriğiyle ilgili başka bir şey söylemek lazım. Şimdi burada e, Sayın Başkan'ın ziyaretiyle ilgili biz kendisini e, konuşmamda da ifade ettim. E, benim başkan olduğum dönemde e, yaklaşık bir buçuk seneye aşkın süredir son derece güzel ilişkiler içinde Galatasaray'ın projeleriyle ilgili verdiği destekten dolayı da kendisine de teşekkür ettim. Şimdi Galatasaray'ın e, görüşleri bu yöndedir. Dolayısıyla e, fotoğrafla ilgili ben e, Sayın Başkan'ın davetine de gittim, yani oradayım. E, gayri ihtiyari bir hareket yani şimdi dolayısıyla benim orada söyleyecek, ifade edeceğim herhangi bir şey yok.
Gayri ihtiyar yani hani çok
Başkanım, çok teşekkür ederim isterseniz.
Evet.
Başkanımın da programı var.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz. Her şey için teşekkürler.
Başkan, inşallah.